Bazen girmiş olduğumuz makalelerin sayfa sayısı oldukça uzun olabilmektedir. Bu makaleleri direkt olarak tek bir sayfada gösterebileceğimiz gibi sadece belli bir paragrafı gösterip, yani bir özet sunarak devamını da kişi eğer ilgileniyorsa okumasını sağlayabiliriz. Bu şekilde bir yapılandırma hem arama motoru optimizasyonu için uygun olacaktır hem de kullanıcıların sitede tamamen kaybolmasını engelleyecektir. Bu yapıyı çoğu sitelerde görmüşsünüzdür. Genelde bir haber verilir, kısa bir içerik verilir ve bu içeriğin altında ise devamını oku şeklinde bir buton kullanılır. Şimdi biz de bunu Joomla'da nasıl yapacağımızı göreceğiz. Örnek olması amacıyla uzunca bir metni yapıştırdım. 10 paragraflık bir metin yer almaktadır. Bu metinde birinci paragraftan sonra devamını oku şeklinde bir buton oluşturacağız. Bunu yapmak için butonu oluşturacağımız alana mouse ile sol tıklıyoruz. Ardından alt tarafta yer alan devamını oku butonuna bir kere tıklıyorum. Gördüğünüz gibi kırmızı kesiklerle bir işaret atıldı. Bunun ne olduğuna kodlardan bir bakalım. Gördüğünüz gibi bu kısımda hr tagı ile bir sistem read more şeklinde bir tanımlama yapıldı. Bu tanımlama bizim için yeterli olacaktır. Geri kalan kısmını ise Joomla kendisi halledecektir. Oluşturmuş olduğumuz makaleyi ana sayfada yayınlayıp nasıl bir sonuç yaptığını görelim. Öne çıkan opsiyonunu evet diyorum. Bir başlık giriyorum. Uzun metin şeklinde bir isim girdim. Kategoriyi olduğu gibi bırakıyorum. Kaydet ve kapat ile işlemimi sonlandırıyorum. Örneği daha iyi anlayabilmek için ise ana sayfada gösterilen diğer makaleleri kapatıyorum. Şimdilik sadece uzun metin şeklinde girmiş olduğumuz makale görüntülenecektir. Sitemize girip tekrar sayfayı yeniliyorum. Evet, görmüş olduğunuz gibi ilk paragraftan sonra devamını oku şeklinde bir buton girildi. Bu butonun hemen ardına ise başlığımız bir etiket olarak atandı. Bu butona tıkladığımızda ise ilgili makalenin adresine gidiliyor ve bu sayfada ise bütün içerik tamamen gösteriliyor. Burada dikkat edin, alt kısımda sonraki şeklinde bir buton bulunuyor. Bu butona da tıkladığımızda daha önce oluşturmuş olduğumuz makaleler arası geçiş yapılmaktadır. Bu geçiş de yukarıda görmüş olduğunuz gibi numara sistemiyle yapılmaktadır. Tekrar sonrakine tıkladığımızda ise 3 şeklinde bir geçiş yapıldı. Öncekine tıkladığımızda ise tekrar 4. makaleye geçiş yapılacaktır.